Herkese selam dostlar. Biliyorsunuz dün Shiba Coin artık Robinhood borsasında yerini aldı. Bu bizim için çok önemli gelişmelerden biriydi. Neden gelişmelerden? Tamam. Ee, bazı arkadaşlar şunu dile getiriyor. Ya Robinhood'u o kadar da abartmayın. Ee, burada öncelik Shiba'nın. E, tabii ki Shiba'nın. Öncelik tabii ki Shiba'nın ama en küçük hacim getirisi bile, kaynak getirisi bile, para akışı bile bizim için, Shiba için önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz Robinhood'daki bireyleri insanlar e, coşkuyla Shiba'yı bekliyordu alım yapmak için. Çöktü hatta. Shiba listelendiği an Robinhood çöktü arkadaşlar. Şey, Shiba'yı alırken yani insanlar o derece yoğunluktan çöktü arkadaşlar. Bunu da bilelim. Yani bu da ne demek oluyor? Shiba'ya hacim kazandırıyor. Shiba'ya e, <clears throat> olağanüstü bir para akışı sağladı. Peki Shiba neden yükselmedi o zaman? E, Robinhood'da listelendi. Arkadaşlar Shiba yükseldi fakat tüm genel kripto para dünyasındaki e, konumdan dolayı Shiba'ya çok fazla etki etmedi. Bu genel kripto paralarla ilgili bir durum. Lütfen bunu sıkıntı yapmayalım. Biliyorsunuz ki burada en büyük, e, bizim en e, beklediğimiz ve severek, hatta bunu şöyle diyelim arkadaşlar, bir insan, bakın bir insan sabırsız olduğu sürece hiçbir işte başarı, başarılı olamaz arkadaşlar. Bunu gerçekten kendinize bir yer edinin, kendinizde bir, kendinizin belleğinde bir köşeye atın. Sabır bizim için çok önemli. Ee, Pitbull, mesela Pitbull Coin'de <clears throat> benim arkadaşlarımdan biri e, Trustwalt'tan almıştık ikimiz birlikte. Ben mesela sabırsız olup satmıştım. Bu hatta bir doları vardı. bir dolara elli dolar olmuştu. Sabırın ne boyutta işe yaradığını buradan da görebiliyoruz. Bu arada Pitbull'un reklamını yapmıyorum. Konumuz Shiba arkadaşlar. Shiba bugün itibariyle Metaverse satışlarına da, arsa satışlarına da başladı arkadaşlar. Ee, tekrar diyelim, Robinhood'la birlikte yeni e, para akışı sağlanacak. E, Shibarium bekliyoruz. Bitcoin'de de kırk iki bin dolar seviyesin, e, kırk otuz dokuz pardon otuz dokuz bin dolar seviyesine kadar geriledik. Buradan da şu an itibariyle ben konuşurken sanırım on dakika geçti. kırk bir bin doların üzerine doğru attık arkadaşlar. Bu da iyi bir gelişme. Ayrıca küresel piyasalarda bakın şu da çok önemli arkadaşlar. Hiç e, dikkat ediyor musunuz böyle şeylere bilmiyorum ama altına, e, altına, emtia ürünlerinden altına ve gümüşe fena şekilde para akışı var. Bu ne demek oluyor? Buradaki para akışı eninde sonunda çıkacak. Tekrar <clears throat> bizim kripto dünyasına dönecektir arkadaşlar. Bunun dönmesiyle birlikte de neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Ayrıca A B D verilerine baktığınız zaman bugün, dün pardon dün sekiz nokta dört çıktı arkadaşlar. Enflasyon oranı sekiz nokta dört çıktı. Yani beklentilerin Pardon, sekiz nokta dört bekleniyordu A B D'de arkadaşlar. sekiz nokta beş çıktı. Beklentilerin üzerinde bir enflasyon oranı çıktı. Bunun da yani bunun da elbet elbet bu piyasaya yarayacağını göreceğiz zamanla arkadaşlar. Artık Merkez Bankası olayları şunlar bunlar devri bir gün gelecek, bitecek arkadaşlar. Bu dünya yaşlanıyor artık. Merkez bankalarıymış, bu sistemmiş, artık bir yaşlanıyor arkadaşlar. Bırakın Bitcoin gelsin, bırakın önünü bir açın. Önünü bir açın. Biz de istediğimiz <laughs> seviyelere gelelim. Arkadaşlar bu arada Twitter'da e, anlık bildirimleri paylaşıyorum. E, birçok arkadaş sormuş, e, sen anlık olarak nerede paylaşım yapıyorsun diye. Twitter'da çok aktifim. E, Twitter arama kısmına Doğu Tibet yazarsanız, Doğu Tibet yazarsanız çıkacaktır. Oradan ekleyiniz lütfen arkadaşlar. Oradan bildirimle anlık konuşabiliriz, sizlerle sohbette edebiliriz. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.